Türkiye'de yaşayan Türk milletidir. Türk milletidir. Müslüman Türk milletidir. Efendim bu şu aşiretten gelmişmiş, bu şu kabileden gelmişmiş. Gelebilir. Ama biz bu Anadolu'da bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı, bin dokuz yüz doksan üçe varmaya aradan ne geçmiş? dokuz yüz yirmi iki sene. dokuz yüz yirmi iki senedir İslamiyet kazanında Doğulusu, Batılısı, Karadenizlisi, Akdenizlisi beraber haşır neşir olmuşuz. Aynı kıbleye secde etmişiz, bugün de ediyoruz. Aynı Kur'an-ı Kerim'e bağlıyız, bugün de ona hürmet ediyoruz. Kainatın efendisi olan, Cenab-ı Allah'ın sevgilisi olan, aynı peygamberin ümmetiyiz, onun izindeyiz. dokuz yüz yirmi iki seneden beri beraberiz. Müslümanlar birbirleriyle kız alırlar, kız verirler, evlenirler. dokuz yüz yirmi iki senedir biz haşır neşir olmuşuz. dokuz yüz yirmi iki seneden beri kafirlere karşı tevhid uğruna birbirimizle omuz omuza cihat yapmışız, birbirimizin kucağında şehit olmuşuz, kanımız birbirine karışmış. Ee, bu Türk milleti bir gün ayağa kalkar, sizin hepinizi paramparça eder.